Hop, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese yepyeni bir PUBG Mobile bölümünden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte size farklı bir içerik olacak. Bu her zamanki içeriğimizden. Burada sizlere PUBG Mobile'in getirdiği 4.0 güncellemesinden ufak bir bahsedeceğim sizlere. Yani şöyle anlatayım. Turbo moduna geçti bildiğiniz PUBG Mobile. Artık FPS seçenekleri çok daha fazla oldu arkadaşlar. Orta cihazlarda bile 25-30 FPS kadar alabiliyorsunuz yani kötü cihazlarda bile. Güçlü cihazlarda ise 90-120 FPS'e kadar yapabiliyorsunuz. Gecikmelerde de %30 ve %50'ye yakın bir gecikme önleme muhabbeti olmuş. Yani bu güncelleme çok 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 iyi olmuş. Adamı gördüm mermi gitmedi falan muhabbeti ortadan kalkıyor yavaş yavaş. Artık telefonunuz da ısınmayacak. Yani iki maç atabileceksiniz arka arkaya. İki maç attım telefonum ısındı, bırakayım bir soğusun, şarj edeyim muhabbeti falan filan, bunlar da yok. Şarj ömrünü de etkiliyor bu güncelleme arkadaşlar. Yani şarjı biraz daha az tüketiyor. Şu an ekranda sizlere göstereceğim gibi burada mesela süper akıcı geldi bildiğiniz üzere. Bu bizim gördüğümüz ama arka planda bu sizlere bahsettiğim olaylar oldu. İşte şarjın daha az gitmesi, görüntü kalitesinin biraz daha verimli olması, gecikmeler önlendi arkadaşlar. Yani gördüğüm en güzel güncelleme bu oldu galiba. 4.0 güncellemesi oldu. Sizler de PUBG Mobile'ı hızlı bir şekilde indirip doyasıya oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlarda toplaşalım. Şimdi sizlere ufak bir denemede yapalım hemen. Anlık bir FPS'imizi görelim. Hatta bunun için eğitim sahasına girmemiz yeterli bence. Sadece FPS'imize bakacağız arkadaşlar. Tabii ben kayıttayım. Mutlaka ki FPS biraz düşük olacak bana göre. Ama ben kayıt dışı bu arada ufaktan bir denedim. Yani güzel. Şu an bakın 50, 60, 100, 190, 110 kayıtta olmama rağmen 2K kayıt çekiyorum. Ona rağmen 80, 90, 100'e kadar çıkıyor. Ve daha akıcı hissettiriyor arkadaşlar. Gerçekten hani bunu hissedebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Ben beğendim şahsen. Sizler bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda toplaşalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.